21. sorumuza bakalım. Bir iş yerinde bulunan renkli yazıcı saniyede 2 sayfa, renkli yazıcı 2 sayfa yazıyor. 1 saniyede 2 sayfa. Siyah beyaz ise saniyede 3 sayfa. Siyah beyaz. 1 saniyede 3 sayfa. Bu yazıcılar aynı anda belge yazmaya başlayan Ahmet, renkli yazıcının ilk 50 sayfa yazdığı anda renkli hangisi yazmış bir bakalım. Renkli yazıcının ilk 50 sayfayı yazdığında renkli yazıcı renkli 50 sayfa yazarsa siyah beyaz bunun yarısı kadar daha fazla, siyah beyaz yarısı kadar daha fazla 75 sayfa yazdırır. Siyah beyazın yazması gereken 60 sayfa daha varmış. 75 yazdırdı. Artı 60 daha 135 yaptı siyah beyazın toplam yazması gereken yazı miktarı. Siyah beyaz renkliden yarısı kadar daha fazla. O zaman renkli ne yapmalı? 3'te kaçı kadar fazla? 3'te 1'i kadar daha fazla yazdırıyor siyah beyaz. 3'te 1'i kadar. O zaman siyah beyaz 60 yazdığında bu ise 40 sayfa yazacak. Neden? Siyah beyaz renkli daha az yazıyor. Bir saniyede 2 sayfa, bir saniyede 3 sayfa, 2'ye 3 oran olacak. Renkli ile siyah beyazın arasında 2'ye 3 oran olması için 40'a 60'ın arasında da 2'ye 3 oranı var. Yani 3'ün 60 olması için 20 ile çarptık. 2'nin 40, 2 de 20 ile çarpınca 40 oldu. Renkli de toplam 90 sayfa yazdırması gerekiyormuş. Toplayalım. 135 ile 90'ı toplarsak 225 yapacak. Toplam yazılması gereken sayfa sayısı 225'miş. 22. sorumuzu çözelim. Bir balıkçı 16 kilogram çinekop yazalım. Çinekop 16 kilogram. Çinekop, 20 kilogram mezgit, 50 kilogram istavrit yakalamıştır. Daha sonra bu balıkların fiyatlarını şöyle belirlemiş adam. Çinekop mezgitten %25, mezgit de istavritten %25. %25 4'e böleceğiz demek. İki defa 4'e bölünecek. O zaman biz 4'ün katı olan bir şeyler alalım.
O zaman çinekop biz kilogram fiyatını 4'ün katı olan 2 defa 4'e bölünecek 16 alalım. O zaman mezgit bundan %20, %25, 4'te 1. 4'te 1 ne yapar? 4, 20A yapacak. Bir düzeltelim. Evet, sırasıyla fazla fazla gidecek. 16A'nın %20'si şurada yazalım o zaman. 16A'nın %20'si. %25'i. Yani 1 bölü 4. 4A yapıyor. 4A kadar zam yapınca 20A. 4A kadar fazla olacak. 20A oldu. 20A'nın da 4'te 1'ini alacağız. Yani 4'te 1'i. O da 5A yapıyor. 5A kadar buna fiyatı farklı olursa, pahalı olursa 25A. Fiyatları bulduk. Kilogram fiyatlarını bulduk. Çarpalım, eşitleyelim. Kime eşitleyelim? Toplam satış fiyatını eşitleyelim. 1600 eşitleyelim. 16 çarpı 16A. 16 çarpı 16A artı 20 çarpı 20A artı 50 çarpı 25A. O da eşittir 1600 yapacak. 16 16 256 A. A ortak parantezinde yazalım. 256 20 20 400 50 ile 25'i çarparsak 1250. 22. sorumuzu çözelim. 16 kilogram çinekop, 16 kilogram çinekop, 20 kilogram mezgit, 50 kilogram istavrit yakalamış birisi. Sonra fiyatları şöyle belirlemiş. Çinekop mezgitten, mezgit istavritten %25 daha pahalı. %25 daha pahalıymış. O zaman bizim istavrit 16A'mız olsun. 4 defa 4'e böleceğiz. 16A olsun fiyatı. O zaman bunun fiyatı, mezgitin fiyatı 16A'nın %25'ini alacağız. %25'i 4'te 1'i. Yani 1 bölü 4'ü 4A yapıyor. Bunun fiyatı da 20A olacak. 20A'nın da 4'te 1'ini alacağız. O da 5A yapacak. Çinekop'un fiyatı da 25A yaptım. Toplam fiyatı bulalım. 1600'e eşitleyelim. Satış fiyatı 1600'müş bunların. 16 ile 25A'yı çarpacağız. 16 çarpı 25A artı 20 ile 20A'yı çarpacağız. Artı 50 ile 16A'yı çarpacağız.
A'larımız ortak. A ortak parantezine alalım. 16 ile 25'i çarpalım. 16 ile 25'i çarparsak burası 1000 yapacak. Burası 1000 yaptı. Bunu yazdık. 20 20 çarptık. 400 yaptı. 50 ile 16'yı çarptık. Burası da 800 yaptı. 16 ile 25'i çarpalım. Burası 400 yapacak. A ortak parantezine aldık. 20 çarpı 20 o da 400. 50 çarpı 16 bu da 800 yaptı. A ortak parantezine aldık. A'yı dışarı aldık. Sol tarafta 1600 zaten. O zaman içeriği bir toplayalım. 400, 400 daha 800, 800 daha 1600 yaptı. Çarpı A'mız. Bölersek A değerimizde 1 çıkıyor. O zaman kilogram fiyatı bunun 16 TL oluyor istavrit. Mezgit'in 20 oluyor kilogram fiyatı. Çinekop'un ise 25 oluyor. Buna göre mezgit'in diyor fiyatı, satış fiyatı nedir? 20 TL'ymiş. 23'e bakalım. Hızları saatte 20 ve 24 km olan iki bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Yavaş olan bisikletli ikinci turu tamamladığında hızlı olan bisikletin üçüncü turu tamamlamasına 6 kilometre kalıyor. Buna göre diyor parkurun uzunluğu nedir? Hızların oranı yolların oranına eşit. 20 bölü 24 yolların oranına eşit. Birincisi 2 tur attım. Yavaş olan 2 tur atıyor. O zaman parkurun çevresi çevre x metre olsun. Parkurun çevresi. Bu iki tur atarsa 2x olur. Diğeri de 3 tur atacak. 3x'ten 6 eksik. Denklemimiz burada hazır. Sadeleştirelim bunları. 4'e bölersek 5, 4'e bölersek 6. 5 bölü 6 eşittir 2x bölü 3x eksi 6. İçler dışlar yapalım. 5 kere 3 15x. 5 kere 6 30. 6 kere 2 12x. X'ler bir tarafa gelsin. 15x sola alalım 12x'i. 30'u da sağ tarafa atalım. 15'ten 12 çıkarsa 3x 30. 3'e bölersek x'imiz de 10 çıkacak. Parkurun çevresi 10 kilometreymiş o zaman.
Bir taş sanatçısı renkli taşları üst üste koyarak çiçek veya yıldız motifi elde ediyormuş. Bu sanatçı her sırada 25 tane olmak üzere 4 sıra taşla bir çiçek motifi. Çiçek motifi için 25 çarpı 4'ten 100 taş lazım. Yıldız motifi için 30 çarpı 3'ten 90 tane taşa ihtiyaç var. Toplam 12 tane motif var. Çiçek için x tane kullansın. Yıldız için 12 eksi x'i kullanacak. Toplam 1150 taşa ulaşacak. O zaman 100x. Bunun için kullandığı taş sayısı artı 90 çarpı 12 eksi x eşittir 1150 taş yapacak. Buradan da birer sıfır ortak parantez alırsak, bölersek birer sıfır sadeleştirelim. 10x 9 ile 12'yi çarpacağız. 108 yaptı. 9 ile x'i çarpalım. Eksi 9x eşittir 115. 10x'ten 9x çıkarsa 1x kaldı. 115'ten de 108'i çıkaralım. 7 kaldı. Buna göre sanatçının oluşturduğu çiçek motifi. Çiçek motifi x'ti zaten. X'ten ne çıktı? 7 çıktı.